Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok uzun zamandır, hatta bir buçuk yıldan beri istediğim iki bin yirmi dört Hot Wheels P case'inden olan iki yüz otuz ikinci arabası olan Supra modelini inceleyeceğiz. Ben de çok istiyordum ve koleksiyonumda eklemesini olmasını istediğim modellerden sonunda buldum. Çok gayret ettim. Hem bu dört yüz elli abone olmamıza hem de bu videolarıma destek olan takipçilerimin isteği üzerine inceliyorum bu aracı. Evet, aracımızı da açmaya geçelim. Hatta şöyle pat patın üzerine sarmışlar çizilmesin diye. Çok bulması çok zor ve çok nadir bulunan modellerden. Evet, pat pattan çıkaralım. Aracımızda ön far detaylarımız var. Supra Toyota logomuz yapılmış. Izgaralarımız bulunmakta. Havalandırma delikleri krom. Soldan direksiyonlu bir araç. Vites kolu, ondan sonra stepnisi, debriyajı, her şeyle birebir işlenmiş modellerden. Sağ tarafında Hot Wheels logosu, George sponsorluğu ve Hot Wheels'ın imza logosu bulunuyor. Sağ tarafında kartal kanadı şeklinde dekallerimiz bulunuyor. Arka far detaylarımız, plaka detayı yok. Yapmamışlar. Arka tarafı puding. İki tane egzoz çıkışımız var. Spoilerımız bu şekilde. Altın sarısı jantlara sahip bir aracımız. Çok güzel. Yine sol tarafında Hot Wheels logosu, Jockey'nin yarış sponsorluğu ve Hot Wheels logosu, küçük bir Hot Wheels logosu ve sol tarafında yine bir kartal kanadı dekali bulunmakta. Alt tarafı krom yapmışlar. Hot Wheels Toyota Supra iki bin on iki model yazıyor altında. Aks detaylarına varana kadar yapmışlar. Koleksiyonda sergilenecek en güzel Japon modellerinden birisi. Evet arkadaşlar, bir araç incelemesinin videosunun sonuna daha geldik. Eğer bu tür gibi daha fazla içerik videosu istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok da dersiniz. Bir sonraki Hot Wheels gibi daha fazla içerik videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler. Sevgiyle kalın, hobilerinizde kalın, koleksiyonunuzda kalın. İyi seyirler. Hoşça kalın.